Muğla, Milas, Ören'den Kultak yolu üzerinden Milas Akbük'e geldik. Muğla Akbük. Birçok güzel koylardan bir tanesi. Kıyıları bu şekilde açık renkli ve toprağı beyaz olduğu için muhtemelen Akbük demişler. Şurada yanılmıyorsam bir tatlı su var. Göl ya da bir kaynak buradan devam ediyor ve denize ulaşıyor. Ben ilk defa geldim. Aşağı indiğimde ayrıntılı bilgi alacağım mutlaka. Çok güzel bir yer. Denizi çok güzel, rengi çok güzel. Denizin rengi harika. Yapılaşma çok fazla yok. Kıyılarda hala köy evlerine benzer evler var. Villa tipi ya da çok böyle büyük yerleşim yerleri, siteler şu anda yok. İnşallah hiç olmaz. Bakın cennetten bir köşe adeta. Ama tekneler geldiğine göre demek ki yine de bazı yerleşim yerleri var. Muhteşem. Ülkenin her bir köşesi güzel. Ama Ege kıyıları daha güzel. Devam edelim. İleride göstereceğim. Evet. Ülkemin cennet köşelerinden birindeyim yine. Muğla Akbük'teyim. Ve bugün Muğla Akbük'e geldim. Arkamızda gördüğümüz muhteşem bir koy. Yerleşime çok fazla açılmamış. Araç girişi de yok buradan. Belli bir noktaya kadar araç girişi var. O noktadan sonra araç girişi yok. Otopark var burada bir tane. Zorunlu otopark, bu şekilde diyeyim. Sahil araç girişine kapatmışlar. Ancak Pınar'ın başına bir tane işletme koymuşlar.
Muhtemelen amcamın oğludur o. Girişler, otopark girişi 300 lira. İster akşama kadar kal, ister bir saatlik, hiç fark etmiyor. Bu şekilde 300 lirayı bir şekilde senden zoraki alıyorlar. Ve şunu söylüyorlar, minibüs koymuşlar. Sahile minibüste servisimiz var diyorlar. Halbuki sahil yürüyüş 5 dakika. Minibüse falan gerek yok. Ama bu güzel yeri gezip görmek için yol boyuna park etmeyi de yasaklamışlar. Bu güzel yeri gezip görmek için o 300 lirayı verdik. Şu anda sahile iniyoruz. Bakalım orası nasıl? Orada da denize girmem lazım. Çok güzel, harika bir görüntüsü var. Bu şekilde bir cennet koy. Şurada bir tatlı su kaynağı var. Muhtemelen dağdan süzülüyor. Bataklıktır orası. Bu tatlı sudan denize kavuşuyor. Hadi gidelim. Gidelim bakalım ne göreceğiz. 3 Temmuz 2025 günü Muğla Akbük'teyiz. Burası cennet köşelerinden ülkemin sadece bir tanesi. Muhteşem bir denizi, muhteşem bir görüntüsü var. Denizde orman iç içe, kucak kucağa burada. Renklerde harika, su berrak. Tabii ki kıyı işgali her yerde olduğu gibi yine kıyılar işgal edilmiş birileri tarafından, ülkemin gerçeği. Ama cennet gibi bir köşe. Şimdi burada biraz önce biraz değindim. Buraya özel bir durum var. Güya buraya araç girişi yasak. Akbük sahili araç trafiğine kapatılmıştır. Menteşe Kaymakamlığı diyor. Buraya da bir güvenlik koymuşlar. Şu güzelim sahili korumak adına araç trafiğine kapatılmış. Çok çok doğru. Ama burada Akbük Otopark yönlendirme noktası diyor. Buraya bir özel güvenlik koymuşlar. Sizi otoparka yönlendiriyor. Otoparkta özel bir işletme. Burada Akbük koyundaki deniz kıyısında bulunan hali hazırda kadastral yol olmadığı halde araçların geçiş yaptığı zemindeki mevcut alan ambulans aracı resmi araçlar hariç diğer araç trafiğine ambulans işte kanun maddelerine göre kapatılmıştır ibaresi var. Buraya bir güvenlik koymuşlar. Sahili koruma amaçlı.
Tabii sadece sahili koruma amacı gütmediğini hepimiz biliyoruz. Yukarı koydukları otopark ve otopark işletmecileriyle özel güvenlikçilerin telsiz konuşmalarına şahit olduk. İstedikleri araçları buraya el altından gönderiyorlar. Dışarıdan gelen herkesten de ister 10 dakika ister gün boyu 300 lira parayı da peşin peşin kesiyorlar. Sahil servis durak günübirlik yasaktır diyor. Evet, şuradan sahile iniyorum. İnsanlar yani bakirliğini koruma adına güzel burası. Gerçekten bizim çocukluğumuzda gittiğimiz kıyıları andırıyor. Ağaçların altına insanlar özgürce bu şekilde gelip güneşlenebiliyorlar, denize girebiliyorlar. Suyu çok güzel. Olumsuzlukları da olmasa tadından yenmez bir yer. 3 Temmuz 2025 Muğla Akbük'ten herkese tekrar selamlar. Gidip gördüğüm yerleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Takip eder, beğenirseniz de mutlu olurum. Bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biraz önce yukarıdan baktık buraya. Yol oradan geliyor. Tepeden körfeze baktık, koya baktık. Oradan bir tatlı su göstermiştim. O tatlı suyun olduğu yer bu. Biz azmak deriz Ege bölgesinde böyle yerlere. Tabanı sulu. Arkadan su çıkıyor. Bataklıklar bu şekilde. Buradan da tatlı su, buradan denize. En fazlası bu şekilde denize karışıyor tatlı su. Buradan bu şekilde Akbük koyuna tatlı su takviyesi geliyor. Maalesef işler acısı bir durum var burada yine. Bakın şezlonglarda bir tek Allah'ın kulu yok. Öğle saatlerini geçtik. Çünkü şezlong fiyatı 400 lira, tuvalet 40 lira, sade duş alma 60 lira. Bu fiyatlarda bir de burayı koruma altına almışlar güya. Konteynerlardan bir sürü konaklama yerleri yapıyorlar. Kimin yaptığını bilmiyorum. Çok da önemli değil zaten kimin yaptığı. Güzelim koyu mahvetmişler. Bir rant olayına çevirmişler. Tavsiyem Muğla Akbük'e tatil için gelmeyin arkadaşlar. Fotoğrafları güzel bir yerse fotoğraflarını paylaşacağım Instagram hesabımdan. Fotoğraflarına bakın. Gidin daha uygun yerlerde tatil yapın. Buraya araç girişi yasak ama bazı araçlar giriyor bu şekilde.
Hemen bakın. O biraz önce söylediğim yerin ön tarafına çıktık. Bakın şezlonglar bomboş. İnsanlar çalıların, çırpıların altına gelmişler. Oralara havlularını serip oralarda güneşlenmeye ya da sığınmaya çalışıyorlar. Şu şezlonga 400 lira vereceksin. Ve işte koruyoruz dedikleri yerlere yapılan yeni konaklama yerleri de bunlar. Buraya arabayla giriş yasak. Ama gördüğünüz gibi vatandaş girmiş. Bazılarına serbest. Yani bir şey korudukları falan yok. Ben inanmıyorum. Sadece yukarıdaki otoparkçılara para kazandırmak için uygulanan bir kural bu. Bakın orada bir sürü araç var. Burada bir sürü araç var. Şuraya da bir tane araç geliyor. Her yer araç. Sonra da Menteşe Kaymakamlığı'nın kararıyla koruma amaçlı trafiğe kapatılmıştır. Trafiğe kapatıldı. Yapılaşmaya açıldı. Hayırlı olsun. Fiyatlara da bir bakalım. Gelmiş gibiyken. Kıymalı 400 lira, kıymalı kaşarlı 450 lira, kaşarlı tost 400 lira. Biraz önce Ören'de kaşarlı tostu 200 liraya, 180 lira, 200 liraya yedik. Burada 400 lira kaşarlı tost. Ekmek arası köfte 550 lira. Hamburger 500 lira. Ya. Gelmeyin arkadaşlar, gelmeyin. Yani Muğla Akbük'e gelmeyin. Benden size tavsiye. Gelinip tatil yapılacak bir yer değil. Sadece resimlerine bakın yeterli. İnterneti açın. Muğla Akbük yazın, resimlerine bakın. Sonra da kapatın. Buralara gelmeyin. Buralar rant mekanından başka hiçbir şey değil. İnsanların canı burnunda, geçim derdinde. Turist gelmiyor diye akşam sabah ağlıyorlar. Şu güzelim ülkenin, şu güzelim koylarını kullanmayalım diye ellerinden geleni yapıyorlar. Evet, Muğla Akbük'teyim. Hala biraz önce gösterdiğim o işgal altındaki bölgelerden ve yeni yapılanmalardan sonra orman işletmesinin sorumluluğunda olan halk plajına geldim. Burası Akbük, Muğla Akbük Orman İşletmesi Halk Plajı.
Buraya normalde giriş yok. Girişleri ara ara kapatabiliyorlardı. Ama halk faydalansın diye kontrollü bir şekilde izin veriyorlar. Çok güzel ağaçlıkların arasında insanlar gelip burada denize giriyorlar. Bakın öyle olmasına rağmen işgal edilen yerleri görüp de kullanamadıklarını görüp şikayet etmelerine rağmen maalesef bizim halkın işte temizlik anlayışı bu. Buraya atılan çöpler, buraya atılan şişeler yangınlara sebep oluyor. Herkes zor durumda kalıyor. Muhteşem bir koy. Evet. Ben gezmeye devam ediyorum. Siz de izlemeye devam edin. Daha güzel yerler, daha ilginç yerler ve size lazım olacak bilgileri sizlere vermeye çalışıyorum. 3 Temmuz 2025 Muğla Ören'deyim. Girişte baya bir sıkıntılı çekim yaptım. Sıkıntılı derken serzenişli çekim yaptım. Çünkü kıyıların paylaşılması konusu çok ağrıma gidiyor benim. Ama biraz yürüdükten sonra Orman Genel Müdürlüğü'nün halk plajı varmış. Oraya geldim. Burası gerçekten çok güzel, mükemmel. Suyu berrak, gördüğünüz gibi. Suyun dibi görünüyor. Kumluk birçok yeri. Dibinde kum var. Ama kayalıkların bir kısmında birkaç tane deniz kestanesi gördüm. Dikkatli olmakta fayda var. Bakın bu şekilde pırıl pırıl bir deniz. Cennetten bir köşe sanki. Buraların kıymetini bilmemiz lazım. Hemen arkası orman. Görevliler var, bekliyorlar orman girişinde. Oradaki görevli dedi ki abi biz izin veriyoruz ama bazıları da yakıyor, lütfen yakmayın <laughs> dedi. Haklı olarak. Evet. Epeyce de denize doğru yürüyorsun. Kumlu, pırıl pırıl, kirlenmemiş. Eğer yerleşime devam etmezler de engellerlerse uzun yıllar daha bu şekilde bakir kalabilir burası.
Buraya iniş yolu arkadan, dağdan aşağıya iniyorsun bu şekilde. Şu parmağımın ucunda gördüğüm yerde Orman Genel Müdürlüğü birilerine otopark için kiralamış. 10 dakikada koysanız, bir günde koysanız 300 lira otopark parası alıyorlar. Ören'e gel, Akbük'e gelmeyin demiştim girişteki videonun girişteki bölümünde. Ama gelin. Gelin görün. Bizim de hakkımız buraları gelip görmek, gezmek. Gelin görün ancak şezlonglara gidip oradaki işletmelere değil de birazcık halkla iç içe olun. Birazcık da 10 dakika yol yürüyün. İşte bu o benim geldiğim yere gelin. Halk plajına gelin. Buranın tadını çıkarın. Çünkü hepimizin hakkı var. Bu güzellikleri yaşamak hepimizin hakkı. Evet, gençler gelmişler bakın grup halinde. Sandalyelerini koymuşlar, yiyeceklerini, içeceklerini getirmişler. Arkada bir koy daha var yine aynı şekilde. Biraz sonra da oraya doğru gideceğim. Orayı da görmek istiyorum. Evet, gezmeye devam. Muğla Akbük Koyun'dan bana iyi gezmeler, size de iyi seyirler.